Şimdi şöyle bir şey. Ee, iki tane yumurtayı şuraya koyduk. Şu, şu ördek galiba kuluçkaya yatmak istiyor. Dedik ki bir almasak mı, ne yapsak, dursun orada. Bu galiba yatmak istiyor. Gidiyor, geliyor, kapatıyor. Ama tabii ki onların yumurtaların hepsi ona ait değil ama. Bak. Ben almak istiyorum hemen ama eşim dedi birazcık dursun yumurtalar böyle. Siz susadınız mı? Bu şuradaki erkek, bu çok fena. Şu çok fena. Bir de şu. Özellikle bu üçü. Yani yedi erkekten üç tanesi şu an çok fena. Karamel. Karamel. Sen ne yapıyorsun? Sen benim önümdesin bak. Bu da hiçbir şey demeyenlerden bir tanesi. Kimisi böyle bir tutup sevdim mi? Bir şey soracağım. Siz ıslaksınız. Nasıl böyle oldunuz? He? Çok tatlısın biliyor musun? Çok tatlısın. Ama şey ya, bu ıslaklık nereden geliyor? Bence bir şey söyleyeyim mi, nereden geliyor? Terleyince seranın poşetlerinden akıyor üstlerine. Şey, çok tatlısın. Bu da böyle durabiliyor. Kıtı kıtı kıtı. Tıpı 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 tıpı. He? Hoşuna gitti mi? Bazıları böyle tutunca hiç sevdirmiyor bile kendini. He? Bıdı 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 bıdı. Bıdı bıdı. Karamel gel. Bunlar çok susamışlar. Şu an burada suyu bekliyorlar. Bakın. Burası biraz havalandıralım olmazsa ya şey yaptıklarında.
Oldu. Bozuk lan burada.
Evet. Maviş kirli ya. Şu şey buradan su akıyor. Aha, benim üstüme de aktı. Buradaki sular ördeklerin üstüne aktığı için ıslak bazı ördekler. Bu dişi olan şuradaki yumurtalara kafayı taktı. Gidip onları elliyor, kapatıyor.
Kapatıyor mu?
Hmm.
Bence o şeyin.
Ama o yumurtalar senin değil ki hepsi. Sen yapmıyorsun belki de. Dur bakalım.